Arkadaşlar, bugün önemli bir gün. Kötü açı. Bugün önemli bir gün. Geçenki videodan beri değişen tek şey pantolonum. <laughs> Arkadaşlar, bugün sonunda Fransa'daki annemin arkadaşının arkadaşının bilmem bir şey Türk teyze sonunda geldi. Bugün sonunda neyimiz var? Yorganımız var artık. Artık yorganımız var. Ben yorgan koyamadım bile. Çünkü yorgan tek kişilikti ama Nevres'te galiba çok büyük. Yani Türkiye standartlarına göre mi tek kişilik değil anlamadım. Bugün battaniyemize veda edeceğiz. Battaniye bana baga vermişti. Büyük ihtimal yeri ister. <laughs> O yüzden iade edeceğim yani. Bir de artık yastığım var. Bildiğiniz üzere yastığım normalde şeylerle doluydu. Sweatshirtlerle doluydu artık. Artık yastığım, artık geceleri uyanmayacağım yastığı boşa düştüğü için. Bir de çarşafım kayıp kayıp duruyor. Hala geceleri uyanıp çarşaf düzeltiyorum. Arkadaşlar, peki bugün neden önemli bir gün? Bildiğiniz üzere biz, ben ve yurt arkadaşım yemek yapıyoruz. Çünkü bugün restorana gittik, yurt restoranına. 3,5 euroymuş. Çok. Aslında normal. Neyse, dışarıdan yesek 10 euro. Yurtta yesek 3,5 euro. Bizim hala Fransa devlet destek bursu gibi bir şey o çıkmadığı için 1 euro yiyemiyoruz. O yüzden yemek yapıyoruz. Yemekte ne yapıyoruz? Tabii ki de makarna. Makarna, tavuk, patates ve gibi şey. Mesela makarna. Aslında makarna var. Makarnayı patlattı açarken, o yüzden buna koydum. Neyse işte makarna olsun, tavuk olsun. Salçasız olmuyor, tamam mı? Buradaki şeyler de böyle domates sos, tomato sos. Ve koyunca aynı tadı vermiyor. Ben o yüzden ketçap sıkıyorum aynı şeyin üstüne. Ben artık, ha mesela tarhana yapacaktım. Tarhanaya salça koymam gerekiyor. Yok. Neyse, buradaki Türk teyze işte bulduk. Dedi ki ne istiyorsun? Ben dedim ki ne olur, ne olur bana yorgan ve yastık verin. Çünkü geceleri çok soğuk. Ve benim artık boynum ağrıyor <laughs> yastıktan dolayı. Bir de dedim ki teyze ne olur bana salça getirir misin? İstekler: yorgan, yastık, salça. Bugün hayat en baştan yine tekrar başladı. Hayat her hafta en baştan tekrar başlıyor. Salça. Artık salçalı bir şeyler yiyebiliriz. Bir de annem kadına demiş ki tencere lazımmış. Değil. Yani biz iki tencereyle sefalet köpek gibi biraz aslında değil. Sonuçta yetiyor, tamam mı? Sadece dikkatli karıştırmanız gerekiyor ya da sırayla yapmanız, birini soğuk yemeniz gerekiyor. Gayet normal bir şey. Neyse, kadın o kocaman tencere almış. Şuna bakın. Biz evde bu tencereye <laughs> tavuk yapıyoruz. Tavuk oturtma yapıyoruz bayağı. Hatta fişi de içinde kalmış. Teyze bunu bilerek yapmamışsındır umarım.
Tenceremiz var. Yani artık makarna yaparken <laughs> diye karıştırmayacağız. Artık her şeyi yapabiliriz ya artık. Budur. Yaşasın yurt dışındaki gurbetçiler ağı. Alışveriş vlog gün bilmem kaç. Oda yine bok götürüyor. Aslında odamızın normal olduğu bir gün zaten. Aşırı hızlı, aşırı hızlı alışveriş vlogu. Sosis. Pringles çünkü buradan güzel dediler. Çay. Yeşillik 1 euro favorimiz. Hayatta kalmak için vitamin. But birazdan ne yapacağım? Çünkü salçam var. Yine bir gevrek denemek için çok uğraştım aldım. Çünkü çok ucuz. 2,5 euro falan veriyorum şu an. Ve vazgeçilmez. Kola. Ondan çok hoşlanıyorum. <laughs> Ne kadar verdim? Onun şeyleriyle beraber 26 euro verdim. Çok mu çok? Yapacak bir şey yok. Çünkü dolapta yiyecek şeylerim bitti. Şimdi annemi arayıp anne tavuk nasıl yapılır diyeceğim. Ha. Şimdi bu böyle oldu. Buna yağ koyacağım. Hay. Göt kadar alanda yaşıyoruz. Yemin ederim göt kadar alanda yaşıyoruz.
Yeter. Çünkü tavuğun yağı da var daha. Oo, fazla bile olmuş. İyi iyi koy.
Çok güzel oluyor anne. Fena.
Yapılan her şey güzel olur diyorum.
Bundan sonra... Dur.
Ben de yazıyorum bir taraftan da. Hah, tamam iyi. Biraz daha şöyle karıştır istersen. Tuzu iyi mi?
Güzel.
Tuzu iyi mi?
Ha. <coughs> İyi. Salçalı tavuk. Allah'ım çok mutluyum. Bu biber salçası.
Emin misin?
Tadı oradan geliyor diyorum. Niye biber tadı geliyor bundan?
Domates değil miymiş? Ha.
Bir şey olur mu?
Ne? Yok yok bir şey olmaz.
Hiç öyle de hiç tipin öyle görünmüyor.
Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz.
Kola aldım da yine. Bitti çünkü geçenki.
Böyle bakayım da kolay iyi alıştın gene. Bak bak hiç bardak kullanıyorum.
3 gündür içmiyordum.
Çok o kadar kolay içmeyin yavrum.
Diğer her şey çok pahalı, ne yapabilirim? Altını çok açayım mı?
Aç aç.
Çok.
Aha. Isınacak ya.
Allah'ım inşallah çok güzel olur yarabbim.
Elindeki param bitti mi?
Hayır, bitmiyor ki o para anasını satayım. Ne bereketli paraymış, harca harca bitmiyor.
Karttan harcıyorsun diyorsun.
Dur <laughs> ya. Bir dakika.
Herkesin gözdesi su ısıtıcım. Aa, bunu da götüreyim. Yemekten sonra çay içiyoruz her gün. Türk geleneği. Tamam anne, teşekkür ederim.
Rica, rica ederim.
Ben bitince sana yazayım.
Tamam, selam söyle kızlar arkadaşına da.
Aleykümselam. Allah'ın şefaati, şefkati, salavatı, Allah'ın selamı, şefkati, merhameti.
Haydi bay bay. Selamı.
Başka neyi denebilir?
Bilmem.
Bereketi üzerinize olsun efendim.
Güle güle efendim. Sizin de efendim.
Teşekkür.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Siz de efendim, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hadi bay bay.
Bay bay. Dikkat et kendine.
Sen de.
Sen de mi ben aldım? En son ben mi uyandım artık?
Annemden son dakika müdahalesi, tavuğun içine azıcık su koy dedi. Suyu da neyle koyacağız? Derken kendime böyle şey güveniyorum böyle. Görünüyor muyum şu an ya? Aa, kendimi bloklamışım şeyle. Görünüyor muyum? Yemek yaparken ne dinlenir? Ben şimdi annemi arayıp videodan kameraya ters koymuşum. Ne varsa kalbinde yak gitsin anıları. Durmayın. Arkadaşlar görmemişin salçası olmuş. Tavuğa koymuş. Salça yanınca da tavuk yandı sanmış.
Oğlum yeşillik nasıl kesilir ki? Böyle mi? Yani iyi kesiliyor bence.
Bu arada akşam yemeğini saat kaçta yiyoruz? Saat söyler misin?
Ekmek vardı lan burada.
Var zaten.
10.30.
Çok komedyen var lan.
10.40.
Dalga geç geç bitmiyor anasını. Dönemini yaşıyor çünkü ülkenin içinde.
12 Eylül Perşembe sabah 9'da dersimiz vardı. Sabah şey yemeğe kalktım yine mısır gevreği denediğim için. Bunu denemek için bir uyandım heyecanla, dedim ki bugün yine bir mısır gevreği deneyeceğim. Süt bitmiş. <laughs> Ya süt çok azdı. Yediğimi de anladım. Zaten yani uykulu uykulu yedim. Neyse. Burada yağmur çok şey yani böyle atıştırıyor. Ama o kadar küçük atıştırıyor ki. Neyse. Yanında oturan çocuk hoca herkese ülkesini soruyordu. Çocuğa dedi ki sen nerelisin? Çocuk dedi ki Indian. Sonra hoca bana dedi ki aa sen dedi mi dedi. Ben dedim ki ben Türkiye'den gel.
Böyle işte hoca herkese soruyor. İşte çok Indian. Ben Turkey dedim. Sonra yanımda çocuk Mexico dedi. Önümdeki kız Norway dedi. Sonra çocuk Kanada dedi. Sonra çocuk Switzerland dedi. Biz öyle herkes farklı bir yerden gelmiş. Şunu fark ettim. Biz arkada oturanlar olarak rezalet ekonomilerde yaşayan öğrenciler. Önümüzde de Avrupa'nın, Amerika'nın <laughs> sefasını süren sarışınlar. Neyse. Hoca hatta bir ara şey <clears throat> böyle şey continent olarak söyledi işte. Anyone from Asia, <clears throat> anyone from Africa, anyone representative North America. Bir ara şey dedi hatta South America dedi. Sonra Meksikalı çocuğa baktı. South America dedi. Sonra Meksikalı çocuk North America dedi böyle. Sonra çocuk geçti yani hiç duymamış gibi. <laughs> Sonra Middle East var mı dedi. Ben de ya bir Türk olarak ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara Asya'da. Ama Türkiye Avrupa'da da. Şimdi Asya'ya kaldırsam garip, Avrupa'ya kaldırsam daha garip. Hoca Middle East deyince dedim ki aha. Bir de Middle East'te okuyoruz zaten. Middle East. Sonra hoca neresi? Ben dedim ki Turkey. Sonra hoca dedi ki it's kind of complicated falan dedi. Evet yani. Neyse hocam, siz Türkiye'nin nerede olduğunu biliyorsunuz. Yeter. Bu yaşama işi hiç kolay değil ya. Yani annelerimiz nasıl bizi 30-40 yıl boyunca doyurabiliyor? Ben yapamazdım. Bak yine tekli kaldırım. Bakın şuna bakın ya. Adım attığım anda oluyor. Carrefour'da yeni bir işe başlamış. Ben de en rezil olmayacak şekilde ne diyebilirim? Çünkü bakın en son ya au revoir, bonne journée deyip çıkmam gerekiyor. Ama ben au revoir dersem Fransız olmadığım çok belli olur. Bonne journée çok düz. Ben de o yüzden ne dedim? Merci dedim. O da bana au revoir, bonne journée dedi. Bu kadar. <laughs> Çay.
Bak mesela. 3.26 çok mu lan?
Ben merkeze şarap içeceğiz diye geldik sandım.
Ya bak. Var da şimdi bunu bulup mu
Carrefour. Avrupa'da ne zaman yağmur yağacağını asla bilemezsiniz.
Nereye gidiyor tam olarak?
Pardon. Paris'te neydi? Paris'te yağmur altında Ay Paris'te, Fransa'da yağmur altında yürümek. Burnum kırmızı olmuş neyse. Neyse evet. Bu videoya nasıl başladım? Şarap içmek için çıkmıştım. Şarap bırakın yemek de ye. Gerçi yemeği
Oğlum açsana şunu.
Ama bir şeyler kesinlikle yanlış. Daha fazla burada kalamayız. Gece yarısı olunca hemen buradan gidiyoruz, yoksa ortalık iyice karışacak.
Ben açayım.
Ahmet abi yapma, annemi bulmaya bu kadar yaklaşmışken.
Al şunu.
Bira nasıl açılır?
Fransa'dan şuradan takılır mı?
Ne oluyor ya?
Ups.
Gözlük taktım, o kadar önemli bir iş. <laughs> Çamaşır yıkayacağım. Bugün yine bad hair day, kusura bakmayın. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonu başlıyor. Abi neymiş? Şu an ses gidiyor mu onu bile bilmiyorum. Şey, ne oluyor be? Çamaşır makinesi bittiğinde hemen almazsanız gelip birileri boş makine diye alıp çamaşırınızı atıyormuş. Ben de o yüzden speedrun marketi koşarak yürüdüm. Döneceğim, daha kurutmaya atacağım. Sonra yemek, sonra Kızılcık Şerbeti. Hayatımın en utanç verici şeyini yaptım az önce. Şurada gördüğünüz yaya yoluna erkenden girmişim. Yani yola çıktım, sonra fark ettim ki yaya yolunda değilim. Sonra fark ettim ki Türkiye'de de değilim. Yaya yoluna yürüdüm. Sonra yaya yolunda bir anda döndüm ve kadın ani fren yapmak zorunda kaldı. Özür dilerim. Hayat başladı. Oha, Fransız filmi gibi çıkıyor, buraya bak. O da yakın çekimleri. Oasis.
<laughs> Harika bu ya.
Bugün 14 Eylül. Gözüm şişmiş. Bugün de beyazları yıkıyorum. <clears throat> Kahvaltı yapmadım. Çünkü moralim bozuk. Zaten 12'de falan uyandım. Zibilyon tane rüya gördüm. Neyse. Yarın Paris'e gitmek istiyordum ama <clears throat> tek başıma gitmek istemiyorum. Çünkü ilk kez gidiyorum ve Fransızca bilmiyorum. Böyle. Pera Palas'ta gece yarısı izleyeceğim. Aynen. Güneş arkadan vursun. Bugün şeye iniyorum. Şehir merkezine iniyorum. Niye? Çünkü ben çok kötü kıyafetler getirmişim. Giyecek hiçbir şeyim yok. Yani aynı tişört ve pantolonu 8. giyişim falan. Hazır böyle bir giymişken hava eserse çok sevinirim. <laughs> Buradaki fiyatlandırma çok garip. Şarap 2 euro. Altılı bira 6 euro. Sigara 12 euro. Pantolon 30 euro. Ceket 770 euro. Neyse aman. Sueda'ya bir tane şey sordum. Burada yürüdüğümüz sokak. Sueda'ya şey sordum. Ay. Sueda'ya şey sordum. Bu lekeler için falan. Bana La Roche al dedi. La Roche al dedi. Ben de bir tane işte skincare şeyine girdim, marketine, dükkanına. YSL, Dior, <laughs> Hermes dışında hiçbir şey yok.
Bir şey mi oluyor lan? Bir şey oluyor. Abi Bershka'ya ulaşmaya çalışırken böyle ucuzcu bir yere geldim. Her şey 10 euro. Fransızlar da vakit geldiği gibi hemen kovuyor. Neyse türbüşü aldım. Hem krem mrem aldım, bilmiyorum şu an. Beynim yanıyor şu an, tavuk almam lazım benim buradan. Bize bak ya, Fransa'da son kullanma tarihi yanımıza konan tavuğu arıyorum. Tote bag'im nasıl arkadaşlar? Look like tote bag'i. Neyse düz pirinç alacağım. Geçen geldiğimizde basmati aldık. 2 haftadır basmati pirinç yiyoruz. Yeter. Gün bitmiştir. Hani bunun için o kadar çok şey var ki şu an. Maskara, et, tavuk, türbüşon, pantolon, tişört. Aklıma sadece şey teyze var. How to style this as a hijabi. <laughs> Allah'ım ben sadece eve gitmek istiyorum aşağı. Şükür yurt. Şey yapmadan önce, poşet açmadan önce pantolon. Pantolonu nasıl göstereceğim hiçbir fikrim yok. Sadece beli tam. Ya boyu da tam. Boyunu göremezsiniz ama buldum ve tam oluyor. Yani boyu inanılmaz derecede tam. Bershka'nın pantolonları bana tam oluyor. Bir de kaç? 25 euro mu 30 lira mı öyle bir şey. Mükemmel. Bugün artık haftanın sonu videosu gibi bir şey olduğu için şu arkayı çekmem çok dağınık çünkü. Bugün artık şu ana kadar çektiğim videoları birleştiririm diye düşünüyorum. Kerkümü bu hafta birleştirmedim. Her neyse. Bugün 100 lira aldım yanıma. Göstermek için 100 lira göstereyim. 100 lira aldım yanıma. Dedim ki ben bir pantolon almaya çıktım. Çünkü benim H&M'den aldığım pantolonun beli gitti. Ve yani paçaları da sümsük gibi oldu. O yüzden dedim ki bana siyah pantolon lazım. Dedim ki bir alışverişe çıkalım. Ve 100 lira aldım. Selen kesti saçın her yerden çıkması. 100 lira aldım yanıma. Dedim ki yani bakın bir şeyler alma şöyleydi. Siyah pantolon, aseton, tavuk göğsü. <laughs> Tavuk göğsü benim değil. Her neyse. Sonra ben ana şeye gittim. Bugün pazarlar varmış. Sonra Sephora'ya girdim arkadaşlar. Sephora çok güzel. <laughs> Neyse şeyler bu Türkiye'de aşırı luxury sayılan şeyler 40-50 euro bir şey. Alınabilir yani, bilmiyorum. Her neyse bizi ilgilendirmiyor. Sonrasında efendim bugün neler aldım? Direkt çantadan elime ne gelse göstereceğim. Bu benim giydiğim pantolon. Çünkü kendi pantolonumu az önce yani aldığımı direkt giydim. Muhteşem bir pantolondu. Sonra aynı Bershka'dan bir pantolon daha aldım. Kumaş pantolonu. Hayatımda hiç kumaş pantolon giydim mi? Hayır. Fransa'ya gelince kumaş pantolon alasım mı tuttu? Evet. Şu üstündeki pantolona ne kadar verdim bilmiyorum. Buna 26 euro vermişim. Sonra H&M'e gittim. Hatta H&M'de kapıya yaslanıyorum diye yaslandım. Deneme kabinindeki kumaşmış yani, kapı değilmiş. Sonra ben geriye savruldum. Allah'tan yere düşmedim. Sonra bir tane kadın geldi, dedi ki kapattık. Yani saat 7.30'da kapanıyormuş. Kovulduk gibi bir şey oldu. Her neyse, sonra ben de kırmızı bir şey almak istiyordum. Denedim böyle. Kuzenim ve attım tabii canlı yayın. Sonra işte bunu aldım.
Giyince güzel duruyor. <laughs> Özür dilerim. Bu arada 10 euro. Biraz o yüzden zaten kovulduk, bari bir şey alayım diye. Türbüşon ve içecek açacağı. Ne zaman neye ihtiyacımın olacağı hiç belli olmaz. Ne kadar? 1.36. Her şeyin fiyatını geçelim. Sonra Süheyda'nın bana iyi olur diye aldırdığı La Roche krem. 6 euroya aldım. Bunu alırken biraz Fransızca gerekti. Fransızca da non merci. Bu kadar. Sonra Leclerc'e gittik. Leclerc'e gitmeden gün biter mi? Asla. Toplam 6 euro ödemişim. İşte türbüşon. Abi Leclerc müşteri böyle Allah katına çıkıyor. Türbüşon 1.69. Nasıl olmuş bu? Türbüşon 1.69. Ben toplam 6 verdim. Abi anlamadım. Dön, don, kas, kes. Foundation Alzheimer. 3.69'a 1.69 toplayınca ne diyor? 5.38. Ben niye 6 lira verdim? Benim 62 euro neye gitti? Süheyda'nın önerdiği ve gördüm aldım maskara 8 euro diye bilmiyorum. 8 euro çok, şu an bunu fark ettim. Sonra abi fark ettim ki Sour Patch Türk şeyiymiş. Ben bulamayınca şaşırmıştım. Bir baktım Türkçe yazıyor. Dedim Sour Patch yabancı değilmiş. Çok mutlu oldum. Yine saklama alanım doldu. Neyse, tüm bu alışverişin amacı ne almaktı? Aseton almaktı. Asetonu da aldık. Bu kadar. Başka pantolon. Pantolon üstünde tişört denerken şey dedim ki pantolon niye çıkarıyorum ki, zaten parasını verdim. Pantolon 30 euroymuş bu arada. Kot pantolon. 90 white leg. Dünyanın en iyi pantolonu. Yani umarım kalitelidir. Bu şey diyorlar ya, Avrupa'daki şeyler daha kaliteli oluyor falan. Umarım öyledir. Nerede üretildiğini bilmiyorum bu arada. Bir tane daha fiş var. Bu neyin fişi? Ha. Bu 1 euroymuş. Sour Patch 2 euroymuş. 2 euro çok değil mi lan? Neyse böyle. Bugün de böyle bir alışveriş. Toplam kaç harcadım? Bakın buraya bir de not. Aa, bir de şey. Başka ne aldım? Not almıştım buraya. Ha, bugün sabah yine 4,5 euroya çamaşır yıkadım. Yeter. 4,5 euro çok. 4,5 euro, 6 euroya krem aldım. 56 euro pantolon, 10 euro tişört, 11 euro aseton falan fistan, 6 euro da Leclerc şeyi. Topluyoruz hocam. 10,5, 66,5, 76,5, 87,5, 93,5. 93,5 euro. Bu kadar şey 93,5 euro gerçekten iyi. Aa, hazır yapmışken şuraya şey yapalım. Para sayacımızı koyalım. Yemekleri ekleyeyim. Her gün yemekleri not almaya başlıyorum. 9 euro, 26 euro, 18 euro falan diye koyacağım. Kenarda nota bakıyorum çünkü. Böyle. Ama artık çayım mayım da var yani. Çay aldığımı gösterdim hatırlamıyorum. Çekirdeğim var. Çekirdeğin 1 gram tadı yok. Kızılcık şerbeti başlarken izleyeyim de içtiğim dedim. Kızılcık şerbetinin eski tadı yok ya. Başka da ödeme şeyi otomatik. Kasiyer yok. Yani gidiyorsunuz. İşte bir tane bölme var, koyuyorsun. Sen koyduğun an ne olduğunu yazıyor zaten ekranda. Hani bunu almışsın falan diye. Fransızca yazmışlar ya. Türkiye'de üretilmiştir.
Neyse. Bu kadar efendim. Şu ana kadar söyleyecek başka bir şey aklıma gelmedi çünkü çok yoruldum. <laughs> Yani her neyse bu hafta böyleydi. Bu video büyük ihtimal burada biter. Çünkü daha çekmem. Daha neyi çekeyim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya ya sonraki hafta 3 gün sonra hiç bilmiyorum, görüşmek üzere. Öpüldünüz. Bay bay. Kıyafet alıp zilini çıkarmayı unutmuşum. Şuna bakın.